Mülakat nedeniyle birçok meslektaşımız geçmişte mağdur oldu. KPSS'de Türkiye birincileri, ikincileri yani derece yapmış arkadaşlarımız ne yazık ki mülakat nedeniyle atanamadı.
Bizler Anadolu Eğitim Sendikası olarak mülakata kökten karşıyız. Her zaman karşı çıkmıştık. Çünkü biz bunun ehliyet ve liyakatte uygun olmadığını düşünüyoruz.
Söz verildi mülakatlar kalkacak diye. Sözün gereğini yerine getirin, KPSS puanının aynısını verin ve arkadaşlarımızı göreve başlatın diyoruz.
Bizler de ehliyet ve liyakat gereği KPSS puanının geçerli olmasını yıllardır dile getiriyoruz.
Mülakatlar mağduriyetten başka bir şey oluşturmuyor. Gelin bu öğretmen atamalarını da mülakatsız yapalım. Bizler Anadolu Eğitim Sendikası olarak ehliyet ve liyakati esas alan bir sendika olarak biz mülakata karşıyız.
Mülakat nereden bakarsanız bakın haksızlık.
Bu gerçekten aslında hem kamunun hem de ülkenin kanayan bir yarasıdır.